Vesveseye yani namaz kılıyorsun olmadı diyorsun. Tekbir alıyorsun olmadı diyorsun. Abdest alıyorsun olmadı diyorsun mesela. Bu bir vesvesedir tabii. Amentu billah ve rusulihi huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim. Evet. Evveli ve ahiri olmayan, işte demin dediğim muhalefetun lil havadis, sonradan olan şeylerin tümüne aykırı, farklı ve onlara benzemeyen olan Allah bunu söylüyor işte. Evveli ve ahiri olmayan, zahir ve batın olan ve her şeyi bilen Allahu Teala'ya ve onun peygamberlerine inandım de ve yoluna devam et diye söylüyoruz. Allah bu şekilde de yaşamayı nasip eylesin inşallah.